İki.
Daha doğrusu.
Sana <laughs> altı.
Ne güzel altı çıkartıyorduk.
Altı.
Arkadaşlar.
Altı bunu buraya.
Miraç. Ne yapıyorsun?
İyiyim.
Libanur Hanım.
İyiyim, Miraç'ı yeniyorum.
Miraç'ı yeniyorsun.
Oh be. Vallahi en son.
Bu arkadaşların keyfi yerinde.
Üst üste üç tane altı çıkarttım ben.
Şu anda oturmuşlar.
Ya.
Güzel güzel kızma birader oynuyorlar.
Ya.
Evet.
Sen ne yapıyorsun Miraç?
Yapayım. Aha beş geldi.
Miraç sen ne yapıyorsun?
Ya. Gelmiyor be.
Hı?
Altı.
Bu da sana diyor bak.
Miraç.
İyi.
Sen ne yapıyorsun?
Ben
Evet, ne videosu çekiyoruz?
Ne videosu çekiyoruz? Benim kolumun altında bir şey var. Gördün mü sen?
Hey, karne.
Hmm.
ben aramıyorum.
Şimdi bizim bütün
Tamam, alırız, kalk.
arkadaşlarımız, abileriniz, ablalarınız sizin karneleri merak ediyordur herhalde, değil mi?
Keşke bir daha bak.
Aha, oyunu bozdu.
Tamam, ben nerede kaldığımızı biliyorum.
Tabii sen sen yenilecektin değil mi Miraç?
Al onu.
Ay evet.
Miraç, sen yenileceğini anladın. Oyunu bozdun değil mi onun yüzünden?
Ya.
Tamam, biliyorum sen ben nerede olduğumu.
Seni muzur seni, seni muzur seni.
Ya bir daha başlayalım.
Gel buraya gel. Gel gel gel. Gel senin karneni bir gösterelim gel. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Pokemon'lar oyun oynarken benim aklıma bu Pokemon'ların karnelerini size göstermek geldi.
Evet.
Şöyle göstereyim. Alttaki Miraç Bey'in, üstteki Libanur Hanım'ın karnesi.
Benimki pek afilli değil ama.
Önce Miraç'ınkini gösterelim bence.
Bence de.
İlk, ilk büyüklerin başlamasın mı?
Şu senin. Yok, önce küçükler.
Tamam.
Miraç dün gitti ve okul hayatındaki ilk karnesini aldı. Değil mi?
Çok mutlu.
Nasıl durum?
İyi.
İyi mi? Getir bakalım.
Göster bak.
Şöyle bu tarafa doğru gel. Ablana doğru kay. Hı. Evet. Şöyle gösterelim senin karneni bir. Miraç'ın bütün dersleri çok iyiymiş. Bu ne demek?
Yani karnemi iyi demek.
Miraç başarılı olmuş. Benim oğlum okumayı da söktü. Değil mi babam? Önceden okuma dediğimizde Miraç'ın böyle antenleri oynuyordu. Kendini kaybediyor çocuk. Okuma yapmamak için elinden gelen ne varsa yapıyordu. Doğru mu Miraç?
Hı hı.
Ama şimdi nasıl?
Artık yapıyorum yani.
Artık yapıyorsun ve hiç sıkılmıyorsun.
Aynen.
Ya.
Miraç okumayı söktü. Gayet güzel.
Şimdi artık diyor ki ödev yapman ya da yazman lazım, oku okuma yapman lazım. Yaparız ya, onlar ne ya. <laughs>
Evet.
Şimdi benimki.
Şimdi de Libanur Hanım'ın karnesine gelelim.
Notları ben size teker teker söyleyeyim mi?
Libanur'un Libanur'un karnesinde mükemmel şeyler olmuş arkadaşlar bu sefer. Ee, Libanur hayatındaki ilk altmış kaçtı? altmış yedi miydi?
altmış sekiz.
İlk altmış sekiz ile eve geldi. Kendisini özellikle onun için tebrik ettim.
Hangi ders olduğunu ama duymayın.
Altı.
Ama e, şimdi dediği gibi Libanur'un altmış sekiz olan dersi ve diğer ders notlarını gördüğümüzde Libanur sen nasıl bir insansın diyeceksiniz bence. Miraç sence diyecekler mi?
Diyecekler diyecekler.
Evet. <laughs>
Türkçe seksen sekiz.
Getir şöyle, şöyle getir, şöyle getir.
Matematik doksan dört.
Arkadaşlar Libanur'un karnesi şöyle göstereyim. Bakın orada bir tane şurada altmış sekiz nokta yetmiş beş diye bir ders var. Görsel sanatlar. Sonra yukarıdakileri de okuyayım bir. Türkçe seksen sekiz, matematik doksan dört, fen bilimleri doksan, sosyal bilgilerde bir ara cozuttu.
Resme bakın.
Sonra önüne verdiğimiz, <laughs> e, Liboş'a verdiğimiz cezalar sayesinde biraz yükseltti. Onu da düzeltti. Ama sonuç olarak en sonunda Libanur doksan bir nokta kırk üç ortalamalı bir karne getirdi bize. Tabii o karnenin bir de hediyesi var. Değil mi?
Yemesi.
Ne onun hediyesi?
Ne hediyesi?
Böyle bir ortalama yaptığın zaman sana ne veriyorlar?
Takdir. Ha, dedim ben.
<laughs> Libanur, Libanur e, her ne kadar resim çizemese, her ne kadar e, resim dersinden altmış sekiz bir ortalamayla gelse de takdir almayı hak etti.
Evet. Şükür.
Biz de kendisini tebrik ettik.
Arkadaşlar ben de bir şey hak
Teşekkür ettik ona.
Ben diyorum ne hediyesi oğlum, hediye mi aldın?
etmedim mi?
Evet, sen de bir şey hak ettin. Söyle bakalım neymiş o?
Ben de hediye hak etmedim mi?
Sen hediye hak ettin. Tamam, biz sana hediye alacağız.
Ne zaman?
Bilmiyorum, bakacağız.
Ben de istiyorum ama.
Yarın.
Şu anda hiç param yok. Param olduğunda alırım. Ben biraz zenginleşeyim.
<laughs>
<laughs> Miraç diyor ki bu benim ilk karnem. İlk karnem olduğu için bana hediye almanız lazım.
Ama alacağım dedi arkadaşlar, alacağım.
Tabii alacağım dedim. Alacağım. Sözümüz söz. Her ikisine de ayrı ayrı teşekkür ettik arkadaşlar. Anne ve baba olarak
Bize rica ediyoruz.
Evet.
teşekkürlerimizi sunduk kendilerine başarılarından dolayı. Ama Libanur'un e, resim konusunda biraz daha çalışması gerektiği
Ne pekiştirilmeli?
Arkadaşlar bir şey diyebilir miyim?
aşikar. Buyurun.
Ben resim yapsam ben bence yüz alırdım.
Bence de. Şeyi söyleyebiliriz yani Miraç'ın şu anda birinci sınıfa gittiğini ve yaptığı resimleri gördüğünüzde e, Libanur'dan daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz çok rahat.
O bir kesin.
Aynen. Arkadaşlar ben bir kere okula gitmiştim. Öğretmen kağıda resim yapın demişti.
Ben de gittim.
Resmini almış asmış öğretmeni.
He, hem de ne resmi yaptım var ya.
Oo.
Aferin. Ellerine sağlık.
E, söylemedim ki.
Ne resmi yaptın?
Karne durumları böyle. Hem de ne resim yapmıştım var ya dedin. Ya biz güzel bir resim yapmıştım diyorsun sandık.
Yok.
Ne resim yapmıştın?
Sağ resmi yaptım.
Saray resmi.
Saha saha.
Sağ sağ.
Futbol sahası.
Haha.
<laughs>
Hmm. <laughs> Ellerine sağlık.
Futbol sahası böyle bir sürü adam yaptım. Üç tane.
Aferin sana. Aferin sana.
Arkadaşlar.
İboş'cum.
Öyle.
Ne buyurdun?
Sizleri seviyoruz. Ee, arkadaşlarımızın da yine e, tebrik ediyorum.
Resim derslerinde başarılar diliyorum.
Tak
Değil mi?
Amin. <laughs> E, takdir alamamış, teşekkür ya da düz geçmiş arkadaşlarımıza hiç üzülmesin.
<laughs>
Daha ilk dönem sonuçta. İkinci dönemi de var, bunu düzeltirler.
Tabii ki.
E, bütün arkadaşlarımızı tekrardan tebrik ediyorum. İyi yarı yıl tatilleriniz olsun.
on beş tatilde iyi eğlenceler.
Arkadaşlar bir şey daha diyeceğim. Benim resmimde kim kim oynuyor var ya. Fenerbahçe Barcelona.
Abo, ayvayı yedik.
Barcelona bir kişi. Ay, Barcelona iki kişi.
Hı.
Fenerbahçe bir kişi.
Aferin sana.
Evet. Kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, bizimle kalın. Bay bay.
Bay bay.
Ne diyorsun sen? Sizleri seviyoruz.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.